Ben gidiyorum. Siz bekleyin.
Nasıl gireceksin içeriye?
Buluruz bir yolunu.
O deli sana hiçbir şey söylemez. Boşuna gidiyorsun.
Merak etmeyin siz.
Can Polat bak. Çıkmayacaksan içeri girmem baştan söyleyeyim bak ha.
Girdiğim gibi çıkarım, korkma. Bir şey olursa da Elif beni kurtarır.
O kadar da değil. Ben girmesem de Memati'yi yollarım.
Memati, siz arka kapıyı tutun. İki üç saate kadar çıkacaktır. Sakın gözden kaçırmayın.
Tamam.
Buyur, kime bakmıştınız?
Erdal Kömürcü.
Olmaz kardeşim. Alamam içeri. Yasak.
Yasak dediğin kaç para sen onu söyle.
Abi başım belaya girer.
Girmez girmez.
Abi adam deli.
Oğlum bu kadar parayı başhekime versem herif alır giderdim ya.
Peki abi. Aman abi kimse görmeden girip çıkalım. Abi herif kırk altı numara tırlak. Demin avukatı geldi. Kadıncağıza saldırdı. Arkasından da yalvardı. Canan Canan diye.
Bir şey yaptım kızı.
Yok abi hemen çıkardı. Abi ben buradayım, kapıyı kilitlemeyeceğim.
Ne işin var burada senin?
Konuşmaya geldim.
Git buradan.
Eren nerede?
Bilmiyorum. Nereden bileyim?
Peki Canan nerede?
Bilmiyorum. Git buradan.
Gelmedin mi buraya?
Sana ne?
Doğru, bana ne? Sen de onun meselesi. Sana bir sır verecektim ama madem merak etmiyorsun keyfin bilir. Sana Eren'i sor değil mi?
Ne sırrıymış o?
Tezgaha düştün koçum. Elif Canan'ı Eren'e yapmış. Seni de buraya attılar.
Defol git.
Canan Eren'den hamileymiş.